Bir de her tarafından yani doğru haberler de yapıyor.
Dedem kardeşleri yok.
Oturaklardan ya konuşmasını.
Çünkü dedem kardeşleri getirmedi.
Tabii bir de yani bir de onun yani bu, bu çevrede Bir yiğit daha var.
Yani bizim şeyle bağlantılı, babamızla bağlantılıydı.
O ne?
Çünkü kız kardeşlerini çıkardıklarında bir yerde kesiliyor.
Anta İzmir'de.
Kim o?
İzmir'deki oğlum.
Biz geri aynı süreci başlattık. Aynı şeyler yaşandı. Ondan sonra dava açıldı. Davadan sonra o kızların da
Bunun, onun arazisi bundan az. Hmm. Şu gördüğün arpalar hep onun. Bu adamın.
burası
Kardeşim.
Şurada satılmış emmimin.
kardeşim bab
Aha ya.
babasının mezarı neresiydi?
Satılmış emmimin bura. Bura babamın.
Ha, babanın.
Burayı işte yanlış göstermiş.
Ha, açılacak yer.
Burası.
Şurada.
Sivri taş. Sedat ben şey derim dedi.
Evet. Sistemde hemen zaten söylüyor. Çocuklar burada diye kaydediyorlar. Bu yaş ondan da işte kız çocukları için. Sadece kız çocukları. Yok yok.
Sedat geliyor.
Sedat abi geliyor. Şimdi burada da hocam şöyle bir sıkıntı var.
Tarafını alabilir miyim senin? Mezarın başındayım.
Anne gösterdi şimdi.
Burası kız kardeşinizin mezarı mı?
Kız kardeşimin.
Tamam, burayı göstermiş abi ya.
Ne zaman vefat etti kız kardeşin?
Vallahi okumuşluğum yok da pek bilmiyorum.
Tamam, senin dayı şurayı
Aşağı yukarı bir
Çok oldu, çok.
göstermiş.
Çok oldu.
Evet.
bu nüfusta yaşıyor görünüyor değil mi?
Yani yaşıyor konuyor.
Anne net biliyor ya.
Nüfus şeyi bile çıkıyormuş.
Anne diyor ki burası diyor ya.
Oy kağıdı. Neydi bu çiçeklik değilim. Çiçeklerin üstünde. Ha.
Anne şura mı abi? Aleykümselam abi. Şura değil mi abi?
Nasıl?
Vallahi ben bilmiyorum. Babam iki evliydi.
Hı hı.
Annemin analığımın üstüne almışlar bizi. Anama izinname çıkmadığının için. Onun için demek ki hiç almadılar üstüne.
Diğer kardeşinle ilgili nasıldı?
Onunkinde de vallahi aynısı, o da bizim gibi demek işte.
Hala yaşıyor gözüm.
Hor bakardı rahmetlik babam öyle şeylere.
Ne zaman farkına vardınız bu olayın?
Bu olayın iki sene oldu farkına varalı. Biz bilmiyorduk bilene.
Bir
O kağıdı çıktıktan sonra farkına vardı.
He.
He.
O kağıdı
İki sene mi ne oldu
Oy
çıktı.
işte farkına vardık.
kağıtlarında oy.
O hikayede.
Ya o kağıdı bu yıl çıktı bak, o, o kağıdı. Kardeşine vermiş o kağıdını. Getirmiş kardeşinin uğruna vermiş burada. Niye sen götürüp versene?
Öyle olunca bunların hepsi ortaya çıktı zaten.
Ya.
Ondan sonra ortaya çıktı.
Üstünde olmadıkları.
Tabii. O seçim sürecinde oy kağıdıyla ortaya çıktı.
Bize iki tarla verdiler. İki tarlayla sulh ettiler. Bu dedi ki her zaman geldi bak kaynım. Başını ağrıdırlar. Şey, tapuyu ver, tapuyu ver. Ya ben işte senden tapumu soruyor. Ek biçi, ek biçi. Devamlı Seyf Ali böyle dedi.
Yani kardeş işte açılmasını istemiyor.
Tarla parasını neydi aldılar aldılar yediler.
Siz mezarın açılmasını istiyorsunuz değil mi?
Tabii.
İstiyor da bir yöneden de ben hiç istemiyorum.
Manevi.
Yani sonuçta babanın kızı olduğunu kanıtlamak istiyorsun.
Tabii ki.
Ee, Şerife Hanım kendisi ve kardeşiyle ilgili husus e, başına geldi. Kardeşinin yaşam, yaşadığını fark ediyorlar. O süreçte biz nüfusla ilgili işlemleri yaptığımızda Şerife Hanım da babasının üzerine hiç kayıtlı olmadığını e, tespit ettik.
Öğrendik.
Nüfusta hiç sanki Şerife Hanım babasının çocuğu değil gibi. Bu durumu nüfusta araştırdığımızda bundan elli yıl civarı önce bir nüfus yangını gerçekleştikten sonra kız çocuklarının e, kendi babalarının nüfus kayıtlarına değil de e, eşlerininkine sadece kaydedildi. Babalarıyla olan ilişkinin kurulmadığı tespit edildi.
Aynen.
Kardeşi Meryem Hanım ise bin dokuz yüz seksen altı yılında vefat etmiş. O günden sonra hiçbir şekilde ölü kaydı işlenmemiş. Hala bugüne kadar yaşıyor olduğunu tespit ettik. Kendisine de yıllarca oy pusulası dahi çıkmış. Biz bunu tespit ettiğimizde iki mezarla da ilgili hem Şerife Hanım'ın babasıyla olan nüfus ilişkisinin kurulması hem de Meryem Hanım'ın ölümün tespiti, nüfusa da ölü kaydının işlenmesi için işi hukuki süreci başlattık. Normalde fethi kabir işlemimiz yapılacak. Hem burada yapılacak hem de Meryem Hanım'ın mezarında yapılıp kendisinin D N A testleri, D N A örnekleri alınıp e, ilişkilendirme yapıldıktan sonra süreç işleyecek. Bu büyük ihtimalle sadece Şerife Hanım'la ve Meryem Hanım'la alakalı da değil. elli iki bu nüfus yangınından sonra kız çocukların çoğunda da bu, bu çevredeki köylerde çoğu kişide var. Tabii bu münferiden tespit ediliyor.
Çok kişi de var.
İşlemler, hukuki süreçler çoğu kişi başlatıyor, başlatmıyor. Ama nüfustaki süreçle ilgili olarak o dönemden bugüne gelen süreçler olarak tesadüfen öğrenilen şeyler. Öğrendikçe kişiler yavaş yavaş düzeltmeye çalışıyor.
He he.
Aslında tabii bunun e, Devlet eliyle tespit edilerek hızlıca düzeltilmesi daha uygun olur ama e, tespit eden kişiler de kendi çabalarıyla, kendi ellerinden geldiği kadar e, hukuki süreçlerle, ekonomik durumlarına göre bu işi başlatıyorlar. Başlatamayan insanlar da var. Çünkü yargılama masraflarından dolayı bu sürece giremeyecek olanlar da var.
Tabii.
E, şu an için biz epey dosyayı ilerletmiş durumdayız. Fethi kabir işlemi yapılacak.
Çocuklarım, lafını kestim hocam. Çocuklarım olmasaydı bu hiç biz onun da konuşuluyor.
Evet.
Ben biz hiç bilmiş bilmiyor.
Onlar,
Bunlarla ka kapatılıyordu.
evet, onların sayesinde, onların e, mücadelesiyle bu süreç ilerledi.
He.
Kendisi babasıyla olan bağının kurulmasında. İşin artık bir manevi boyutu da var. Kendi çocuklarının da kendisinde babasıyla bir dede ilişkisi, baba ilişkisi, ana baba kız ilişkisi, anne kız ilişkisi kurulmasını istiyor.
Tabii.
Çünkü nüfus kaydı çıktığında sanki e, Şerife Hanım'ın hiçbir babasıyla annesiyle bağlantısı olmadı. Geriye doğru bomboş bir şey gözüküyor.
Öyle.
Tamam. Adli süreçten kısaca bahseder misin?
Adli süreç şu an ilerledi. Dosyamız, dosya epey bir e, aşamaya kaydetti. Şu an e, mezar açılımı yapılacak ilerleyen süreçte. E, mezar açıldığında D N A örnekleri alınacak. Kendisiyle Şerife Hanım'la ilgili D N A testi, baba kız ilişkisi tespit edildiğinde nüfusa e, tekrardan eski, yani doğru olan haline getirilecek.